Bakar mısın? Aman nerede?
Bugün dışarıda bir işi varmış. Çıktı efendim.
Şu işe bak. Kimse doğum günümü hatırlamıyor. Tamam, belki küçük çocuklar gibi pasta kesmek gibi bir hevesim yok ama insan yine de kutlanmak istiyor. Hem Paro, o bile hatırlamıyor. Aman? Sen izinde değil miydin? Bir şey mi oldu yoksa?
Evet. Komutanımızın emri var. Hemen sınıra gitmemiz gerekiyormuş efendim. Yeni acemiler gelmiş, haber aldık da.
Hadi. Ranavat.
Biliyorum. Bilerek aradım.
Ne istiyorsun?
Bir şey soracağım. Bu sabah karınla hiç konuştun mu binbaşı? Konuşmadın değil mi? Binbaşı Ranavat. Hiç merak etme. O şimdi çalışıyor. Çok meşgul. Evde. Ve onu görebiliyorum. Çünkü ben de şu anda evdeyim. Karın şu anda enfes yemekler yapıyor. Ama korkarım yemeklerden bazıları yarım kalacak gibi. <laughs>
Evde biri var aman. Paro.
Amirim, ben arkaya bakacağım.
Sunehri! Yenge! Paro! Kimsin? Kim var orada? Eğer çıkmazsan ateş edeceğim.
Binbaşı, ben yalnız mı geleyim yoksa hep birlikte mi gelelim?
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sevgili Rudra.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sevgili Rudra. Mutlu yıllar sana.
Hadi ama. Neden durdun? Bugün burada ne komutan var ne de asker. Şarkıya devam.
Paro nerede?
Paro mu?
Doğum günün kutlu olsun.
Bu şakayı sen mi planladın?
Evet. Özür dilerim.
Sana dersini sonra vereceğim.
Ne demek bu?
Yani bu gece sakallarım birinin yanaklarını fena acıtacak.
Oğlum, bütün gün orada laflayacak mısınız? Bir sürü tatlı ve mumlar ortada kaldı. Hadi gelin.
Hepsini sen mi planladın?
Evet ve hayır. Yani her şeyi tek başıma yapmadım. Hep birlikte yaptık. Ama şakayı tek başıma ben akıl ettim.
Peki o telefon?
O da bendim Rudra.
Ama seni aramasını ben istedim. Çok ısrar ettim. Ona kızma lütfen, bir suçu yok. Bir suçlu varsa o da benim.
Peki ya doğum günü şarkısı? Herkesi çalıştırdın galiba.
Ee, hayır, onu ben yapmadım. Herkese Suneri öğretti.
Sonra konuşun. Şimdi pastayı keselim hadi.
Rudra, bir dakika. Önce gözlerini kapat ve sonra da içinden bir dilek tut. Pastayı sonra kes.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana.
Önce baban ve annene.
Allah'a emanet.
Ol oğlum.
Rudra, oğlum benim. Affet beni ne olur. Affet. Sana çok büyük acılar çektirdim. Affet beni.
Geçti artık. Unutalım. Ben mutluyum. Anne. Anne. Anne.
Bir dakika. Doğum günün kutlu olsun.
Mutlu yıllar.
Sen de ailemden birisin. Gel buraya. Paro nerede?
Sevgili Rudra abi.
Parvati'nin binbaşısı. <laughs>
B S D'nin gururu.
Ailenin can damarı.
Dışı sert ama içi şeker gibi, pamuk gibi yumuşacık.
O hala bu evin içinde oyuncak silahıyla koşan çocuk. Ama artık gururlu bir asker oldu. Ve ben seni hala kucaklamak istiyorum. Sımsıkı kucaklamak.
Dikkat et kardeşim, dikkat et. Çocuğu doğum gününde kızdırmayalım. Yoksa bilirsin kutlama falan dinlemez, hepimizi sıradan geçirir, yine canımıza okur. <laughs>
Kimse benim oğlumu kötüleyemez. Kimse benim oğlumu kötüleyemez. Biraz dik kafalıdır. Yine de çok tatlıdır. Kendini taş kalpli biriymiş gibi gösterir. Ama aslında altın gibi bir kalbi vardır.
Paro! Paro!
Efendim binbaşı.
Buraya gel. Dur. Otur. Kalk. Git. Dur.
Binbaşı. Hırsını neden hep benden alıyorsun? Beni hep azarlayıp duruyorsun.
Yüzüme bak. Sana kaç kere konuşurken yüzüme bak demedim mi? Unutma ben B S D'deyim.
Ne olmuş B S D'deysen? Senden korkmuyorum.
Ne dedin sen?
Yeter!
Ne oldu? Yoksa hoşuna gitmedi mi? Çok özür dilerim.
Binbaşı, çok özür dilerim. Ben seni çok seviyorum. Efendim siz...
Otelle ilgili ayrıntılar bu zarfta, al bakalım. Jaipur'da.
Ama neden anlamadım.
<laughs> Ne var ki bunda? B S D'nin binbaşı Rudra Pratap Ranavat'ı eşini alıp balayına götüremez diye bir kural mı var? Doğum günün kutlu olsun. <laughs> Hadi parayı da al ve gidin. Rezervasyonunuz yapıldı. Ve tabii bu bir balayı olduğuna göre oraya askeri araçla gidecek halin yok. Onu da düşündüm.
Ama siz nasıl geri döneceksiniz?
Ben senin arabanla bir gün idare edebilirim.
Aa, ama...
Hayır, tek kelime duymak istemiyorum. Hadi parayı alın ve gidin.
Teşekkür ederim.
Binbaşı, binbaşı, ne oluyor? Nereye gidiyoruz hem ne bu acele?
Söyleyeyim, Jaipur'a. Hem de arabayla. Komutanımın eşi öyle istiyor. O yüzden hemen gitmek zorundayız. Hemen şimdi çıkarsak akşama kadar ancak orada oluruz. Hadi.
İyi de üstümü değiştirseydim bari.
Paro, vakit yok diyorum. Çabuk ol, yürü.
Binbaşı böyle nasıl giderim? Bu bıyıkla aptal gibi görünüyorum.
Aptal mı?
Ya yani komik diyecektim.
Öyle mi? Unutma, benim kılığıma girdin. Demek benim bıyığım aptal gibi ve komik görünüyor.
E, komik değil, aptal da değil. Ben doğru dürüst tarif edemedim.
Yürü hadi.
E, binbaşı dur. Sonuçta adresimi değiştirmeyeceğim. İki dakika bekleyiver beni ha?
E, iyi ama...
<laughs> Bu senin binbaşı. Doğum günü hediyen. Açsana. E, hadi çabuk ol. Neil Armstrong'un Ay'a çıkması daha hızlı olmuştur eminim. Bunu herhalde bu yıl açamayacaksın. Çabuk olsana. Zevkimi nasıl bulacaksın? Beğenecek misin? Bir an önce görmek istiyorum.
Güzel mi? Hadi giysene. Böyle bile güzel durdu ama giyince çok daha güzel olacak söylemişti dersin. Umarım hatırlıyorsundur. Hayatımızda pek çok şeyi aslında bir aynadan görüyoruz. Tanıştığımız günü hatırlıyor musun? Ben senin yüzünü ilk kez bir aynadan görmüştüm.
Bu, buna benzer bir şey. Son giydiğimde bir purda gizli görevdeydim. Bu sence de çok şatafatlı değil mi?
Ne oldu? Güzel değil mi? Beğenmedin mi?
Hayır, ondan değil. Sen hayatımda yokken hayatım çok renksizdi. Ama artık rengarenk. Bu da bana yakışacak.
Bekle beni. Üstümü değiştirip geliyorum.
Hayır, vaktimiz yok dedim sana. Yürü.
Benden daha iyi ıslık çaldığını iddia eden biri var. Kim daha iyi göreceğiz tabii. <laughs> Ah!
Altı ay oldu abi. Tam altı ay. Ama sanki hala gitmemişsin gibi. Sanki bir yerden hala beni izliyorsun. Adaletin yerini bulacağı o büyük günü bekliyorsun. Sana söz veriyorum abi. Bir hiç uğruna ölmüş olmayacaksın. İntikamını alacağım ve ruhun rahat uyuyacaksın. Hiç merak etme. Binbaşı Ranavat ve senin katilinle evlenen o utanmaz Parvati. Mutlu bir hayat kurmaya cüret ediyorlar. Ama bilmedikleri bir şey var. Bu ikisi için mutluluğun başlangıcı değil. Aksine sonu olacak. Bundan sonra bir gün bile huzur yüzü göremeyecekler. Savaş başladı artık. Saldıracağım. Önce onlara, sonra da başkalarına saldıracağım. Herkes payına düşeni alacak. Bundan böyle onlar ağlayacak. Yalvaracaklar. Benden özür dileyecekler. Ama ben onları affetmeyeceğim. Sen karar ver diye sana yollayacağım. Çok yakın. Çok yakın. Sana söz veriyorum abi.
दिल की धड़कन सुनी।